Doğu kimdir abi?
Tabii abi. Geçen sene ODTÜ Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi birincilikle bitirdim. Fakültede ikinciydim. Fahri birinci şekli bilenler bilir, linç yedik bu noktada. Ona da selam olsun. Herkesin yolu açık olsun. Hiç öyle bir derdimiz yok. Bunlar sadece sayı. Ama üçüncüler ikincilerden daha mutlu, bunu öğrendim belki de. <laughs> Ve diğer bir taraftan da şöyle bir şey var.
<laughs>
Psikoloji yan dalını bitirmişim geçen sene. Şu anda elektrik elektronik ikinci sınıf çift anadal öğrencisiyim. ODTÜ'nün içinde çalışıyorum. ODTÜ'nün her işine koşturuyorum diyebilirim. Böyle keyfine takılan yaramaz bir çocuğum işte.
İşte bordo bereli yaramaz derken şaka yapmıyorduk.
<laughs>
Adam her yerde bir şeyler yapıyor. Zaten C V kabarık.
Eyvallah.
Abi şöyle hızlıdan başlayalım istersen.
Başlayalım ya direkt.